Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Lego'dan polis arabası yapacağız. Gel. Bununla başlıyoruz. İlk önce adamımızı gösterelim. Bu adamımız. Şimdi de yapacağız. Böyle. Tekerleklerimizin jantını taktık. Tekerleklerin jantını takmak ve çıkartmak çok zor oluyor. Ama çıkart olmuyor. Şunlar. O sen malzemeleri göster böyle. Şuraya da gel. Adamımızın e, yüzünde gözlük var.
Polis.
Evet. Böyle koyalım. Şimdi şunu şuraya koyalım. Bunun nasıl olduğunu hala anlamıyorum.
O hazır kalıp alt tarafı arabanın.
Evet, evet. Bu şuralar hazır gelmiş.
Arabanın alt tarafı hazır.
Evet. Başlıyoruz. Evet. Hı. Böyle. Şimdi şunları takacağız. Şuraya. İkisini şuraya takıyoruz. Sonra da bunu buraya takacağız. Sonra da şu polis yazısını taktık. Evet. Böyle oluştu. Evet. Bunu arkaya taktık. Böyle. Arkaya takıyoruz. Sonra da bunu aldık. Şuraya taktık. Tüm hepsini böyle. Böyle oldu. Sonra da bunu buraya koyuyoruz. Böyle.
Şöyle Allah düşüyor. Şu da şuraya geçti. Sonra neredeydi? Ha, bu buraya geliyor. Sonra da bu da buraya geliyor. Bu da. Hı. Şimdi bunu buraya mı? Ha, şöyle taktık. Böyle.
Arabamız şekillenmeye başladı.
Evet. Şunu aldık. Şuraya böyle koyduk. Sonra da şunlarımızı koyduk. Sonra da şu ve şu buraya koyuldu. Sonra da bu da buraya geçti. Bu da buraya geldi. Evet, sonra da böyle bunlar geldim. Evet, bu da buraya geldi. Böyle. Böyle. Oldu.
Evet.
Sonra da şu iki büyüğü alıp şöyle şuralara koyduk. Şu da şuraya geçti.
Hmm, çok güzel görünüyor.
Evet. Sonra bunu aldık. Altına koymuşuz. Sonra da bunu buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. Böyle. Sonra önüne bunu koyduk. Allah, koyamadım. Sonra da yanlarına şöyle şeyler koyduk. Sonra altına da bunları koyduk, şu beyazları. Sonra da önüne ne koyduk ya? Ha, şu şöyle. Bunu koyduk.
Bu herhalde plakası oluyor.
Evet.
Bu arka plakası, bu da ön plakası herhalde.
Evet. Bu da buraya geldi.
Evet.
Ama bunlar nereye? Ben yanlış mı yaptım? Anlamadım ama.
Tekrardan incele bir bak. Nerede eksiğim var?
Bilmem. Şurayı tekrardan yapacağım.
Tamam.
Şurayı çıkarttım. Evet, ama çıkartamadım. Şuraya şöyle. Evet, koydum. Ha, yanına bir de bunları koyuyormuşuz.
Hmm.
Unutmuşum. Ben yanlışlık var dedim. Bunu da alta böyle plak olarak koyuyoruz. Böyle.
Tamam.
Şimdi onu da şöyle öne koyuyoruz.
Evet, böyle. Bunu da alıp şuraya koyuyoruz. Böyle. Oluyor teker teker.
Evet.
Ha, dur şunu da buraya koyduk. Şimdi bunu buraya koyduk.
Ön cam.
Evet, önce sonra da bunları ah. Heh, şöyle koyduk. Bunları da
Tamam.
böyle. Sonra ah, neredeydi? Bunları da şöyle koyduk. Evet, böyle.
Evet. Bayağı güzel oldu.
Önüne de böyle koyduk.
Polis yazısı.
Evet.
Ön kaputu.
Ay dur, olmadı. Evet, böyle. Şimdi de bunları sanırım buraya mı koyacağız? Dur, yanlışlıklar var sanırım. Evet, tamam.
Bak ufak tefek hatalar olabilir.
Şurayı bir çıkartalım.
Tekrardan kontrol et.
Evet. Evet, camı koyduk. Sonra ha dur. Bunu buraya koyduk.
Hmm.
Ben. Sonra da böyle koyduk. <laughs>
Tamam. Eksik bir şey mi var?
Evet, eksik yaptım sanırım. Bu şuraya değecek mi?
Tamam. Tamam.
Ha, arkaya değecek ikisi de.
Tamam.
Anlamamışım ben yine. Ya şurada bir yanlışlık mı var? Tekrar <laughs> yapıp bakacağım.
Bak bakalım.
Anlamadım çünkü.
Dene bakalım.
Yanlışlık olabilir.
En son üç parçamız mı kaldı? Tekerlek.
Evet. Hayır, bunlar da var baba.
Tavan.
Bak burada bunlar var.
Ha, evet. Evet.
Sonra bunları... Ah dur, şunu çıkartabilir miyim? Çıkmadı da.
Tamam.
Şimdi şurada kalacak. Şurada.
Arabamızın ön tarafında bir sıkıntı yaşıyoruz.
Evet. Evet. Yaşadık. Evet. Bunlar buraya geldi.
Tamam.
Ha, şunları şuraya koyacakmışız. Ben hep yanlış yapıyorum bazı şeyleri burada. Evet. Sonra da bunları olmadı mı?
Olmadı. Olmadı.
Böyle olmuyor muydu?
Bak orası farklı oldu bak.
Evet. Heh, dur. Heh, böyle.
Evet.
Evet. Buraya da bunlar gelecek mi? Evet. Bunlar da buraya gelecek.
Hı hı. Evet. Şimdi güzel oldu.
Şimdi bunu buraya koyduk. Bunu koyduk.
Tamam.
Şimdi de tekerlekleri koyuyoruz.
Evet.
Koyduk.
Evet.
Şöyle.
Bence arabanın tavanı tekrardan çıkartman gerekecek Kerem.
Nasıl?
Polisi koymadık çünkü.
Ana.
<laughs>
Burası koymayı unuttum. Bir de bunun dubaları var.
Evet.
Dubalarını yapacağım.
Tamam, dubalarını.
Dubaları başka bir yerde kaldı. Ha böyle.
Evet. Evet. Polis arabamız şu anda bitmiş durumda.
Evet.
Evet. Lego'dan yeni bir şaheser.
Böyle.
Tamam.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bay bay.